Bir süreliğine annemin evine gidebilir miyim?
Bugün gitmesen başka zaman git.
Prashant? Prashant? Ansh?
Prashant,
Prashant? Ansh? Ne oluyor? Prashant evde değil ve Ansh da yok.
bu nasıl olabilir?
Ben de anlayamadım.
Şoba!
Ha?
Şoba, gel şuna bak hemen.
Kan!
Şoba, sakin ol. Prashant'ın durumu aniden kötüleşti sanırım. O durumda nereye gitmiş olabilir? Başına ne geldi?
Oğlunuz burada.
Prashant!
Prashant, nereye gittin oğlum? Ne kadar korktuk biliyor musun ha?
Prashant'ın durumu aniden kötüleşmiş. Ansh beni arayınca hemen buraya geldim. Ben geldiğimde Prashant'ı baygın halde buldum. Hemen hastaneye götürdük. Şimdi iyi.
Gelin, içeri girin.
Ben gidiyorum.
Arti, peki bana hiç kızmayacak mısın? Hiç soru sormayacak mısın? Bir şey demeyecek misin? Bir yabancı gibi yüzünü çevirip uzaklaşacak mısın buradan? Hı?
Neden Prashant'ın hastalığından söz etmediniz? İkiniz de biliyordunuz. Yine de böyle bir şeyi sakladınız. Her şeye katlandınız ama bana söylemeyi doğru bulmadınız. Neden anne? Arti'nin taş kalpli olduğunu mu düşünüyorsun? Prashant'ın benim geçmişim olduğuna katılıyorum. Bana yaptığı şeyler doğru değildi. Hatta çok kötüydü. Onunla hayal kırıklığı yaşadım. Evet, ondan nefret ettim. İsteyerek veya istemeden ona çok kahrettim. Çok kötü, çok ağır şeyler söyledim. Ama anne, böyle bir şey yaşamasını kesinlikle istemezdim. Evlilik bitebilir anne. Ama insanlık ölmez. Bunu senden daha iyi kim bilebilir? Yine de söylemedim. Beni o kadar yanlış biri olarak gördün ki. Bunu benden sakladın anne. Beni buna layık görmedin mi? Neden anne? Neden?
Neden anne? Neden? Neden böyle bir şeyi benden sakladın? Neden?
Ne oldu Arti?
Yaş.
Şoba anne sana neyi söylememiş? Sen neden böyle üzgünsün? Sorun ne Arti?
Aslında Yaş, ben birkaç gündür pek iyi değilim. Ve üstüne oruç da gelince biraz halsiz düştüm herhalde. Bu durumumu Arti'ye de söylemedim. Çünkü üzüleceğini düşündüm. Zaten öyle oldu. Koşarak geldi. Deli kız. Bugün özel bir gündü. Kayınvalidesinin yanında olmalıydı. Bu onun Karvaçot bayramı. Evde herkes çok merak etti değil mi? Sen de endişe etmiş olmalısın. Çünkü Arti'ye çok değer veriyorsun.
Bağışla beni Yaş. Arti'yi bilirsin işte. Deli kız. Rahatsız olduğumu duyar duymaz buraya geldi. O da endişe etmiş. Baksana, hiç haber bile vermeden beni görmeye geldi.
Sana çok kızmıştım Arti. Hatta şikayetçiydim. Bugün dedim ki, Karvaçot törenini yarım bırakıp dışarı çıkmaya ne gerek vardı? Ama Arti, sana uzun süre kızgın olmak mümkün değil. Neden biliyor musun? Çünkü insan sana kızdığı zaman tavrının gerçek sebebini öğrenince kendine daha çok kızıyor. Ben neden bunu anlayamadım diyor. Arti, muhtemelen bilmiyorsun. Ama sen çok iyi birisin. Herkese değer veriyorsun ve herkese önemsiyorsun. Belki de kimse bu kadarını yapamaz Arti. Hiç kimse. Şoba anne, Arti deli değil. O çok duygusal. Bana kalırsa herkes senden öğrenmeli Arti. Ben seni gerçekten çok üzdüm. Bunu düşününce kendime ne kadar kızıyorum bilsen. Yani ben neden seni daha önce anlayamadım? Arti, bugün hiç şüphem yok. Sen bir şeyden kaçmazsın. Bir evliliği kurtarmak için ne gerekiyorsa yaparsın. Sana çok güveniyorum. Bir insan ancak çok güvenirse, birine çok inanırsa başını eğer.
Ve artık Yaş Sindiya'nın başı önünde eğiliyor Arti. Çünkü sana kendisinden daha çok inanıyor.
Arti? Daha neyi bekliyorsun kızım? Ay doğdu bile. Hadi. Karvaçot törenini unutmayalım. Bak, Yaş senin yüzünden sabahtan beri aç susuz dolaşıyor. En azından biraz su için ha? Hadi gel, hadi. Ben Anş'ı içeri götüreyim. Gel oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.